Merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG oynayacağız. Hemen şöyle başlayalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada yine aynı harita ama tabii ki de farklı metro ya benzeyen bir harita yapılmış herhalde. Şu anda nereye ineceğimiz konusunda hiçbir fikrim yok.
ولكم يلا بالطيارة يا اخوات المنيوكة.
Evet. Gördüğünüz gibi yine PUBG'deyiz. Nereye atacağım? Şuraya mı? Tamam. Buraya atlayayım. Tamam, atlayayım hadi. Bu arada Erangel haritasının metro diye geçiliyor herhalde. Böyle bir şey olmuş. Umarım, bilmiyorum yani. Öyle bir mod varmış. Öyle bir güncelleme gelmiş ama hani bu arada arkadaşlar şöyle diyeyim. Metro Royale oyunu yani güncellemesi çıkmış ama bilgisayardan oynanmıyor nedense. Hani diyor ki davet edilmediniz falan diyor. Yani ben de anlamadım. Normalde şeyde okuyunca bize internette bakınca şey diyor. Bilgisayardan oynayamazsınız falan diyor. O yüzden ben de bu şekilde bir maç açayım dedim. Öyle oynuyorum işte. Neyse şöyle bir devam edelim. Yani kaskımız var. Şöyle. Şunları bir alalım. Mükemmel. Tamam. Burası bitti. Burayı lootladık. Umarım kimse yoktur değil mi? Lan oğlum kimse yoksa iyidir diyeceğim de. Bakın şurada adam var. Ha kalk, ne diyeyim ki? Burada bir şey yok. Şurada ne yazıyor lan? 10 mu yazıyor? Ne 10 lan? 10 derken. 10 ne alaka yani?
Tamam şunu al. Çıkalım gidelim şuradan. Yani bu oyunun Metro Royale yerine bir de hani şöyle bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Bakın burada Erangel metrosu yazıyor. Yani bilmiyorum yani Erangel metrosu yazıyor. Çok garip. Değil mi arkadaşlar? Demek ki Metro Royale güncellemesi geldiyse, ama Metro Royale bilgisayardan oynanmıyor herhalde, bilmiyorum. Öyle gözüküyor. Okuduğuma göre öyleymiş. Bak orada Erangel metrosu yazıyor. Allah Allah. Acaba bu haritada bir değişiklik mi yaptılar? Çünkü Erangel metrosu yazıyor. Çok garip değil mi? Neyse bir bakacağız bakalım neymiş. Öğreneceğiz bir şekilde. Şuradan girebiliyoruz mu? Evet girebiliyoruz. Yine aynı yerler herhalde. Mavi bölge yaklaşıyor diyor. Sana dolaşma sadece. He tamam ben de anladım. Anladım, sıkıntı değil. Adam varsa indirelim abicim. Yapacak bir şey yok. Adam olduğu yerde indireceğiz. Tamam anladık ya. Aynı şeyi bir daha söylemenin ne gerek vardı ki? Acaba bu metro yeri neredeydi metro? Erangel metrosu yazıyor çünkü. Çok garip. Bu ne? İleridekini görüyor musunuz şunu? Şurada bir traktör varmış. Buna bilinmiyor. Şu eve bakalım. Sanki şurada adam varmış gibi. Ben ya adam mı gördüm? Ya da bilmiyorum artık ne varsa. Direkt içeri aldım. Ne çıktı lan öyle? Akrep mi? Aa iyi loot çıktı ha. Buradan da iyi loot çıktı ha. Oo bak bak neler çıkıyor görüyor musun? Şuradan zıpla bakayım. Arkadaşım bir zıplayacaksın ya. Tamam he anladık anladık. He he. Sanki ben bilmiyorum alanın yaklaştığını. Söyleyip duruyorsun da.
Yani Erangel ben de böyle yeni güncelleme çıkıyor ya, ben böyle çekeyim dedim arkadaşlar. Ne yapayım? Bu da çok eski püskü bir araba. Niye koydunuz lan buraya? Böyle araç koyulur mu oğlum? Yalnız bir tuzak olabilir çünkü birisi araba park etmiş. Belli. Burada adam olabilir. Dikkat dikkat. Bütün arkadaşların dikkatine. Düşman olabilir. Neyse biz devam edelim. Ama inşallah adam umarım olmaz. Bineyim mi lan? Binelim bakalım. Abi yemin ederim şu araba sesinden beni bulurlar ha. Harbi diyorum bak, beni bulurlar sonra öldürürler bak. İn abi in. Vallahi bulurlar. Bakalım bu neymiş. Bu arada bir arkadaşımız yaralanmış herhalde. Mükemmel. Ve oradan fişek atıldı. Buraya mı geliyorum fişek bey? Bir roket attı. Arkadaşlar. Buraya mı geliyor acaba bilmiyorum da. Geliyor lan buraya. Bilmiyorum ki abi. Ne var lan bunda? Anladım. Bunda mükemmel bir şey varmış ya. Şu fişek gelen yerde ne var ya? Oraya bir şey, oradan bir şey geldi böyle. Oraya da Erangel metrosu diyor. Ben metroyu bulamadım ki. Yalnız bir şey değil mi? Sanki çok garip şeyler olacakmış gibi geldi bana. Ya abi şurada mavi bölgeye geliyor yaklaştı falan deyip duruyor ya. Ne yapıyorsun sen ya? Yat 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 yat, biri geliyor. Yat. Abi bir ses geldi, dur dur. Bir ses geldi. İyi değil. Bir yerden ses geldi.
Ama garip garip ses duydum ha. O motor sesi nereden geldi? Ben haritada görmedim de. Çok enteresan bir yerde. Oo, iyiymiş. Yeni lootları yaptık. Bu ne? Ha, M4A1 mi? Ben hiç sevmiyorum. Tı tık sıkıyor. Adam gören var mı? Şurada bir yerde. Oğlum bu adam nerede ya? Kırmızı bir araç gördüm. Vallahi kırmızı. Abi yemin ediyorum kırmızı araç gördüm. Adam ya orada ya burada, bilmiyorum. Evet, aşağı doğru indik. Ve şöyle bir şu tarafa gidelim bakalım. O aracı ben nerede gördüm? Şurada görmüş olabilirim. Bak tam şu köşede bir yerde. Neyse, biz devam edelim. Zaten hep video çektiğimizden dolayı oluyor ama neyse. Ama kırmızı araç kimin acaba? Mavi alan da buraya doğru geliyor ama umarım aracı aldığımda bizi alan geliyor. Çocuğum sürsene, alan geliyor zaten. Sanırsam araçta müzik mi çalıyor? Bana mı öyle geldi? Evet, Toros <laughs> devriliyordu. Toros uç oğlum uç. Kaçmamız lazım. Yoksa alan bizi götürecek. Alandan bayağı uzaklaşacağız çünkü alanın içine girdiğimiz takdirde direkt ölebiliriz. Herhalde uzaklaştık sanırsam. Araçta müzik çalıyordu, belliydi. Alan hala bizi takip ediyor. Mükemmel. Şuraya bir lootlayayım da. Alan hala bizden uzakta ama dikkatli olmam lazım. Çünkü bakın alan tam şurada. Şu ileride de araç var ama umarım onlarda düşman yoktur diyeceğim ama Sanırsam ben düşmanların aracını çaldım herhalde. Şuradaki şey nedir bilmiyorum şu. Yeni gördüm bunu. Denizaltı falan mı acaba? Şimdi gitsem mi ki diyeceğim ama bilmiyorum ki. Yani ne olduğunu bilmiyorum şu an. Oğlum arkacık falan yapmayın ha. Abi bu neymiş? Gemi falan mı? Ben anlamadım ama neyse. Biz dönelim şimdi. Alan bu tarafa doğru gelirse. Çünkü biliyorsunuz çok hızlı geliyor. Alanın içinde kalırsanız direkt ölme şansınız %100 veya %94 olabilir. Araçta neden müzik çalıyor abicim? Ama şimdi araçta gidersem de bu sefer ses çıkıyor. Tamam da araçta gidersem çok ses çıkıyor ama. Şurada şöyle gitsem acaba alan beni yakalayabilir mi? Abi biri mi koştu orada? Oğlum yemin ediyorum var, araçtan falan iniyorum. Birileri oradan koşup duruyor ama hayırlısı bakayım. Yat bakayım, ses mes geliyor mu? Neyse biz devam edelim. Şurası bana bir yere hatırlattı bakın. Şöyle şu tarafa bakarsak abim, şu tarafa doğru. Evet, şu anda kırmızı alandayız. Ben buradan çıkayım çünkü roket atacaklar belli. Alana doğru gitmemiz lazım çünkü roket atabilirler. Yani kırmızı olduğu için arkadaşlar roket atıyorlar. O yüzden buradan kaçmanın vaktidir yani. Büyük bir roket atılabilir aracın halini görmek istemiyorum. Sanki adam mı gördüm orada? Çok garip.
Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bu arada şunu da söyleyeyim. PUBG Mobile'deki Metro Royale'e giremiyoruz. Bakın aynen böyle diyor. Bakın. Şurayı okursanız anlarsınız. Bakın. Gördüğünüz gibi giremiyoruz. Beta testi diyor. Yani bak tekrar tutuyorum. Bu özellik hala beta testi aşamasında diyor. Neyse. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.